Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden Sude'nin doğum günü arkadaşlar. Sude'nin doğum gününü kutlayacağız. Birazdan tıraş olacağım arkadaşlar. Tıraş olduktan sonra Sude'nin hediyesine bakacağım. İstediği bir hediye vardı. Ona sürpriz hediye bakacağım. Ondan sonra parka gideceğim. Parkta kutlayacağız arkadaşlar. Süslemeler aldım. Süsleyeceğiz. Ondan sonra pastayı alacağım. Pastayı aldıktan sonra eve gideceğiz arkadaşlar. Bugün e, ayrıyetten cuma arkadaşlar. Herkesin cuması kabul olsun çocuklar. Sizleri çok seviyorum. Videodan ayrılmayın. Bomba gibi bir doğum günü sürprizi geliyor arkadaşlar. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, tıraşımız oldu. Fatih'cim.
Eyvallah.
Görüşürüz, var mı isteğin?
Kendine dikkat et canım.
Eyvallah. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz Sude'nin doğum günü hediyesini almaya. Ondan sonra pastayı almaya. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Sude'nin hediyesini aldım. Göstermiyorum. Doğum gününde göstereceğim arkadaşlar. Çünkü videodan ayrılmayın. Hediyeleri merak edin diye. Şimdi sırada pastayı alma var. Pastayı almaya gidiyoruz.
Doğum günü videomuz devam ediyor. Arkadaşlar ben kısır yaptım. Yani hazırlıyorum. Efendime söyleyeyim, Rus salatası yaptım. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 bakın. O kadar güzel yaptım ki of of of, ama diyetteyim, yemiyorum. Evet arkadaşlar, bakın sigara böreği. Dünleyin tam babası iki kilo börek almış. Bakalım doğum gününe yüz kişi bekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu kadar malzeme. Eğer ki Sude'nin doğum gününe yüz kişi gelmezse hepsini dökeceğim.
Evet arkadaşlar, pastayı almaya geldim. Ben her zaman Güler Fırın'dan alıyorum. Her sene olduğu gibi. Ee, her çocuğun doğum gününde burada alıyorum. Buranın pastası güzel arkadaşlar. Şimdi özel bir pasta yaptırdım arkadaşlar. Pastanın rengi mavi arkadaşlar. Komple mavi yani. Tabaklar mavi, e, süsler mavi, her şey mavi. Sude de mavi giyindi. Pastayı şimdi göstermeyeceğim tabii. Pastayı doğum gününde göreceksiniz arkadaşlar. Pastamız da hazır. Pastamızı da aldık. Şimdi eve gidiyoruz. Ondan sonra parka gidip parkı süsleyeceğiz. İnşallah kimse yoktur parkta. Bankta oturanlar var. Ondan sonra güzel bir doğum günü partisi olacak arkadaşlar. Haydi bakalım gidiyoruz. Parka geldik. Şimdi bu çardakta kutlayacağız. Şöyle bir çardak masa. Süsler burada arkadaşlar. Birazdan Yunus'la beraber, sınıf arkadaşı Sude'nin arkadaşlar, beraber süsleyeceğiz. Sude'nin gözlerini kapatacağız. Bakalım nasıl süslemişiz. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. En son hali bu. Sude'nin doğum günü partisi için yaptığımız süslemeler böyle. Çok güzel oldu. Birazdan kenarlara fişek falan koyacağım. Güzel bir patlama olacak. Haydi bakalım başlasın. Evet arkadaşlar, Sudenaz geldi.
Evet arkadaşlar.
Sudenaz'a yaptığım sürpriz.
Kombinimi çeker misin?
Bir dakika, kombinini çekeceğim. Ee, doğum günü kutlayacağımızı biliyordu. Ama bu parkta nasıl bir şekil yaptım bilmiyordu. Şimdi gözlerini kapatır mısın lütfen? Gözlerini kapat, gel. Gel, ben seni tutuyorum. Kapat. Kapat lütfen. Lütfen. Lütfen gel. Lütfen. Şimdi ben tutuyorum seni.
Baba şu an.
Sudenaz'ın tepkisi arkadaşlar. İlk defa böyle bir doğum günü kutluyoruz dışarıda. Daha önce hep evde kutlamıştık.
O kız artık büyüdü.
Baba açabilir miyim? Açabilir miyim?
Bir, iki, üç, aç.
Oha.
Nasıl?
Çok iyi olmuş ama üçü şişirememişsiniz.
Üç, havası indi, şişti, havası indi. Arkadaşlar kombin mavi.
Çok güzel olmuş. Ama
Sude herkese siyah giyin dedi. Evet arkadaşlar. Her şey siyah.
evet.
Bana da siyah giy dedi. Son kez gösteriyorum arkadaşlar. Hazırlıklarımız tamam. E, annen gelmedi daha.
Annem hediye almaya gitti bana.
Hazır mısınız?
Evet.
Sude'nin doğum günü partisi başlıyor. Yak.
Hadi gel ayağını
Yak. Lan yaksana. Koy. Evet. Bak. Ayağa kalk ayağa. Sude. İki doğdun Sude. İki doğdun Sude. Doğdun Sude. Evet. Süper süper süper.
Ee, alkış alkış alkış.
Bak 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 bak.
Bak bak şalına geldi artık.
Daha bitmedi, daha bitmedi, daha var.
Hayatımın en iyi on saniyesiydi. Bunu da yazıyorum. Hayatımın en iyi on saniyesiydi.
Oldu işte. Hadi hadi hadi.
Sude üfle, ne yapalım?
Betül sen de geç hadi.
Evet, en dileklerini Sude.
Dileklerini tut.
Hadi.
Polat gel.
Tuttum.
O topa geç.
Bir, iki, üç, üfle. Yak.
Üfledim.
Ne? Al.
Yak.
Ne? Ay.
Ben tutabilir miyim bunları?
Ay yüzüme. Ay dikkat vallahi yüzüme gelir ha. Kızım.
Tut.
Ay benim kızım. Ay.
İyi ki doğdun Sude.
İyi ki doğdum ben. Allah mutluluk beni bulsun, para beni bulsun. Her şey beni bulsun. Ailemle huzur beni bulsun, her şey beni bulsun.
Yunus patlat. Kafasına doğru. Wow! Evet.
Olması gerekmiyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Onun içinde niye hiçbir şey çıkmadı öyle?
Aynen içinden hiçbir şey çıkmadı doğru.
Şimdi şimdi
Aa boş çıktı.
Nasıl çıktı?
Niye boş çıktı?
ne çıkacak?
Peri sen ne yaptın
Çok boştu
Aha hepsi burada.
lan?
içi.
Hani?
Ne?
Ama içi boştu.
Kağıtlar var işte.
Allah davul etmiyor o tarafa gitti.
Azdı.
Onu Sude'nin başından aşağı böyle yapsaydınız daha güzel olur.
Çekebildim mi?
Tamam da kağıtlı pastaya gidecekti.
Geliyorum şu anda.
Kes.
Arkadaşlar kızımla pastayı kesiyoruz.
Ben direm vallahi bilmir ya.
Tamam. Bir tane küçük kes. Ha? Bu ya.
Alkış.
Bu.
Uzun zaman sonra Sudenaz bir pasta daha kesiyor.
Tamam.
Pasta kesme başarısı arkadaşlar.
Ay pastası çok güzel.
Tamam hadi. Pastaları dağıt. Dağıt Salih hadi.
Ver nasıl çıkarım?
Geri sen, geri sende.
Bir şey söyleyeceğim.
Kanka.
Ver onu.
Betül sen de mi yiyeceksin? Seviyor musun çilekli?
Ya ne yapıyorsun ya?
Aa düşürecek pasta. Pastan.
Yunus yaptı.
Hadi.
Pastan düşecek.
Bu benim dilimim arkadaşlar. Pastacı bana özel ayırmış.
Abi Fatma sen de kolaları koyar mısın bir yandan?
Vallahi hepinize bol bol veriyorum ha.
Peçete var mı?
Ver ver herkese. Herkese bol bol ver.
Bu kimin?
O...
Bir al da.
Ee.
Ay.
Al.
Abi ver değil mi? Otursun kız ya.
Ya.
Ne? Elif gel yanıma otur.
Otursun kız.
Elif yanıma
Güzel mi?
Evet arkadaşlar menümüz böyle.
Seninki hangisi Salih?
Rus salatası, sigara böreği, kısır.
Ben az yiyeyim. Ben az yiyeceğim ha.
Az yiyeceğim dedim, doldurdun lan.
Maşallah maşallah.
Aa, bu kadar bu kadar.
Burayla ordu doğar Salih Hanım, ordu doğar.
Anne çatal, bana çatal.
Vallahi ne bileyim yüz kişi geleceğiz dediler yayında. Abla dedi yarın ne?
Lan ne yüz kişi ya?
Öyle dediler yani, teessüf ediyorum, bizi niye kaldırdınız?
<laughs> Allah Allah.
Zoe'ye demedim mi geliyoruz hep beraber.
Dışarıdaki ya Ankara'daki insan sana yüz kişi gelecek. Ankara, İstanbul, Türkiye'nin her yerinde dünyada takipçimiz var.
Ay Kocaeli'dekiler gelir sandım.
Sana nereden gelecek?
Sen şey çağırmayacaksın Kocaeli.
Kocaeli'deki takipçilerimiz gelir sandım.
Allah Allah. Sude. Neden mavi? Neden? Bütün konsepti mavi yaptım.
Çünkü ben kendime mavi renk vibe'ı veriyorum. Kış vibe'ı veriyorum.
Abi bu ne biçim pasta, ağzım burnun her yerim mavi oldu ya.
Bilmiyorum, güzel burası. Ama yaz vibe'ı da veriyorum ben.
Beni göster.
İki, ne alaka bilmiyorum vibe vibe falan.
Bak arkadaşlar balonlar mavi. Bütün balonlar mavi. Tabaklar mavi. Süsler mavi. Bıçak bile mavi. Bıçak nerede? Bak bıçak bile <laughs> mavi. Her şey mavi.
Ama ileriki,
Ben siyah.
Biz bir kola bozuyor. Değil mi?
ileriki senelerde kutlarsak başka renk deneyebilirim. Yani çünkü şey,
Daha yeter abi. Daha doğum, doğum günü kutlamak yok. Bitti artık ya. Ko- kocaman kız oldun artık.
Doğmayan günü.
Yeter ya.
Ne alakası var?
Benim kaçını?
ne alakası var ya?
Yaşlanana kadar kutlar.
Aynen yaşlanana kadar.
Sen kutluyor musun doğum gününü? Kutluyor musunuz?
Ne?
Doğum günün kutlu olsun.
Sen doğum günü kutluyor musun?
Her sene kutluyoruz Sude'nin doğum gününü.
He? Sen? Her sene.
Evet.
Ben insan değilim. Ama böyle kendi olmuyor. Tabii bir tane pasta böyle börek falan.
İşte.
Ben baba video çekiyoruz ya, video özel.
Aa baba, aa senin doğum günün yaklaştı.
Ben
Evet.
Sekiz var.
istemiyorum abi doğum günü.
Evet.
İstemiyorum.
Acaba kaç yaşına giriyor? kırk üç.
İstemiyorum.
Hayır. Baba şey yap.
kırk üç. kırk üç oğlum.
Sesimize şey koysana. Bip koy.
Ya. Bir.
Çünkü kırk üç dedik ya.
E ne alakası var?
Senin doğum günündeki... Aa tamam boş ver ya. Boş ver.
Gerçek yaşı.
Ben yerim.
Ben de arkadaşlar otuz dört.
Ben on sekiz yaşındayım. on sekiz.
Bak ben ben on altı yaşındayım.
Ben de on sekiz yaşındayım.
Ben on dört.
Yaşımı göstermiyorum.
Ben şu an on üç yaşındayım ha.
<laughs> Yapılı olduğuma bakmayın arkadaşlar. on altı yaşındayım.
Say lan say.
Sude fotoğraf çekiliyor arkadaşlar. on üç. on üç. Arkadaşlar şimdi hediye faslı.
Babamın hediyesi ilk.
Evet, benim ona aldığım hediye giydi arkadaşlar.
Arkadaşlar babamın hediyesi ayağımda ag.
Uk, uk deme, uk. Ag mı?
Evet ag diye okunuyor.
Hayır ama uk diye söyleniyor.
Ag diye okunuyor.
Ben ma...
Ug diye yazılıyor.
Tamam. Nasıl? Arkadaşlar öbürlerini çıkarsana. Evet. Benim hediyem bu arkadaşlar. Şimdi başka kim var?
Evet.
Salih. Salih.
Salih.
Annemin hediyesini açıyorum.
Arkadaşlar benim hediyem biraz ufak oldu.
Bu arada babama teşekkür ederim.
Babasından dolayı. Biraz ufak oldu, kusura bakmayın.
Neden benden dolayı?
Çünkü babası neyse. Yani para vermedi bana arkadaşlar.
Para vermedi.
Videolarda oluyor, vermiyor. Yani budur.
Arkadaşlar annem de bana body almış.
Sevenlerinden linç bekliyorum. Evet. Bunu istedi benden valla.
Bu arada ben bunu ben istedim çünkü ben body çok seviyorum.
Hadi. Evet.
Ama pasta olmuş birazcık.
Lütfen bir şey yapmayın arkadaşlar.
Evet. Fatma'nın hediyesi.
Lütfen.
Body.
Fatma'nın hediyesi.
Benden çok istemiş.
Fatma çok güzel ona bir hediye aldı. O kadar güzel ki vallahi.
Ve Fatma ablanın hediyesi.
Bak.
Açıyorum. Bence çok tatlı bir hediyesi olmuş.
Taşlı maşlı.
Aa.
Çok güzel bir crop almış.
Çok güzel.
Teşekkür.
Kaza.
Hay!
Gol!
Arkadaşlar <laughs> keşke o anı çekseydim ya.
Bitti arkadaşlar.
Ekmeği sana ekmek yok. Elif'in hediyesi var bende ama evde o. O, o bana şey dudak yağıyla e, dudak yağıyla kolye almış.
Evde mi? Tamam, güzel.
Evet.
Hadi doğum günü bitti. Sude nasıldı? Beğendin mi?
Güzel, Şirin Baba yemiş olduk bugün.
Güzel güzel geçti mi doğum günün?
Müşterimiz evet çok güzel geçti. Aileme teşekkür ediyorum.
En iyi doğum günü buydu herhalde ise.
Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet.
Yani
En çok da bana çünkü dekorasyonu ben yaptım.
Evet, dokara, dekorasyonu Yunus'la Yunus'la beraber yaptık. Evet, en son ne söylemek istersin?
en son bir şey söylemek istiyor muyum?
Evet.
Ee, en son söylemek istediğim şey ailemi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle tarz içerikler tabii ki de yoğunlukla gelecek.
Evet.
Yani haberdar olmak için bildirimleri açın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.